Arkadaşlar bugün efsane bir şaka yapacağız. Arkadaşlar Saftirik abiye yardımcı olacağız. Dikkatlice sonuna kadar izleyin videomuzu arkadaşlar.
Usta uyan uyan, sana sürprizim var. Bak usta yengeni getirdim ya.
Hmm. Ee, ne? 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 Senin yengen lan o.
Hayır ya, baksana çok güzel değil mi?
Oğlum o bana hasta lan, saçmalama lan, o senin yengen oğlum. Şş, aklını başına al oğlum, bana bak.
Yok. Sen yanlış biliyorsun usta ya. Allah Allah.
Oğlum burada pa burada patron benim değil mi kız?
Ay bilemedim ki kim acaba?
Ha, çok güzel şarkı söylerim. Seni seviyorum.
Ne kadar güzel müzik çalıyorsun. Usta olamaz ya. Çok sinirlendim, sen görürsün usta gününü.
Evet arkadaşlar, inanılmaz bir çekiş, inanılmaz bir kavga var. İnanılmaz aşk bir hikayesi arkadaşlar. Her şey var burada. Aşk hikayesi var şu anda burada. Saftirik abiye yardımcı olmamız lazım. İlk defa arkadaşlar bir hırsıza yardımcı olacağım ama yapacak bir şey yok. Burada Saftirik abi çok saf yerine koydu ya, bu bücürük patronu var ya bunun. Evet Saftirik abi şimdi desem bak senin için böyle bir iyilik yapsam yapacağım desem var ya inanmaz bana, o yüzden kovalar. Hiç bulaştırmayalım onu kendimize, kendimize halledelim arkadaşlar. Ne yapabiliriz? Evet o, abi bir tane kız getirdi şey yanında kız arkadaşı uzunun gitti var ya, bizim bücürük patron gitti var ya benim kız arkadaşım falan diye böyle ayak yaptı arkadaşlar. Şimdi bu, bu durumu düzeltmemiz lazım. Evet şimdi.
Ha, düşüneyim düşüneyim. Ustama eline vermeyeyim o kızı. O kıza ne yapsam ki acaba ya? He he.
Evet arkadaşlar çok güzel bir tuzak kurmamız lazım. Saftirik abi düşünüp düşünüp bence hiçbir şey bulamayacak. Çünkü o düşündüğü zaman hiçbir şey bulamıyor. Benim devreye girmem lazım arkadaşlar. Benim hemen bir güzel bir şaka yapmam lazım arkadaşlar. İnanılmaz güzel bir efsane bir şaka yapacağım. Şu malzemeleri toplayalım. Evet videomuzu sonuna kadar izleyin.
Acaba acaba ona yemek mi yapsam? Aşk, mi, aşk mideden geçermiş. Öyleymiş, o zaman ben ona yemek yapayım.
Ee, ben o yeni gelen kıza ne yapayım ben? Aa, çok güzel bir kek yapacağım ona var ya, acayip güzel pasta yapacağım. Üzerime de parfüm süreyim şöyle güzelce kokayım. <laughs> Arkadaş.
Hii, usta beni duydu ya. Ben yapacaktım ya.
Aa, parfüm bir de şöyle sıkayım var ya, mis kokuyorum mis. Evet arkadaşlar şimdi.
Ulan usta ya.
Saftirik abi, Saftirik abi. Bak sana var ya hayatının kıyağını yapacağım var ya.
Ha? Ne yapacaksın?
Kovalama kovalama sakın kovalama.
Sen de mi yoksa elimden alacaksın?
Ya saçmalama, o senin sevgilin ben biliyorum ya. Bu senin bücürük patron var ya, tam bir hain. O yüzden sana yardım edeceğim ama bana ayağıma bağ olma, benim kovalama, tamam mı?
Nerede de gitti ya? Hiçbir şey anlamadım ki ya. Bada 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 etti gitti. Allah Allah.
Allah'ım. Arkadaşlar aha geliyor. Şşt, lan bücürük gel buraya, gel gel. Lan ayağım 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 bana bücürük diyelim var ya.
Aa, usta benim de ayağım acıdı sana ayağın acıyınca.
Oğlum bana bücürük dedi var ya, onu yakalarsam var ya onu ayağından tavana asacağım. Kulağından var ya banyoya asacağım onu. İyi arkadaşlar beni yakalarsa neler yapacağım.
Usta banyoya mı tavana mı nereye asacaksın ya, karar ver.
Oğlum ne ala ne lan ne önemi var onun, yakala çabuk şunu, her şeyi bozacak.
Neyi bozacak?
Oğlum bizim kız arkadaşımız var ya, onu elimizden alabilir ona göre.
Sen aldın zaten ya. Başkasının almasına mı gerek var?
Oğlum ben kız olsam beni mi seçerim seni mi seçerim? Tabii ki beni seçerim. Saftirik. Arkadaşlar bunlar tamamen kavga ediyorlar ya acı.
He, gerçekten mi acaba?
Ana bunlar harbi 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 kavga ediyorlar. Koş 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 koş. Abi kaçmam lazım şuradan geliyor. La bücürük sal. Ulan salça da geliyor.
Aa, buldum usta, buldum.
Kaç kaç. Oğlum bulduysan çabuk yakala lan. Evet kaç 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 kaç.
Heh, yakalayayım mı?
Oh be ya ucuz kurtulduk abi var ya, daha planımızı gerçekleştirmeden var ya.
Bir dakika ya, neden ben senin dediklerini yapayım ki ya?
Bu ne mal. <laughs> Evet.
Evet, aklı başına gelmeye başladı galiba bu Saftirik uzun abinin. Evet bakalım şurada başka ne, ne bu abi bize? Aa, pastanın içine bir şey koymamız lazım. Evet, bir tane elmalı var ya, ne diyorlar ona? He? Elmalı turta mı diyorlar? Ne var abi burada? Bakalım şurada abi şöyle. Ana fare var. Uuu arkadaşlar bu fareyle acayip inanılmaz bir tuzak kuracağız abi. Evet, videomuzu sonuna kadar izleyin arkadaşlar ve o acayip şeyi görün arkadaşlar. Başlarına neler gelecek, o kız var ya, onlara neler yapacak şimdi göreceksiniz. Şimdi bunu var ya elimde kocaman duruyor ya, bunu biraz küçültmemiz lazım. Anam burada bir tane çamaşır makinesi var, bunu elektriğini kessek mi ya? Anam kablosu kopuk. Aşağıdan bir tane bant bulmuştuk, elektrik bandı, onu bağlayalım mı? Bağlayalım mı? Abi şöyle bağlayacağız herhalde. Hemen hemen çabuk çabuk çabuk. Oh tamam, enerji geliyor arkadaşlar. Şimdi fareyi bunun içine atalım, biraz küçültelim ya. Kocaman fare abi pastanın içine girmez. Hemen şimdi biraz küçültelim onu. Çalış oğlum çalış. Hayatında ilk defa fare yıkıyorsun ha. Oo küçücük bir şey oldu arkadaşlar. Şu an mini minnacık bir şey oldu. Şimdi bunu güzelce bir ama rengini değiştirmemiz lazım ya. Böyle pastaya toprağa yakın bir renk yapmamız lazım. Yoksa anlar bu. Bücürük patronu var ya anlar. Ha, kız da anlar. O yüzden arkadaşlar. Evet kızı kaçıracağız. Bu pastayı arkadaşlar bücürük var ya, bücürük ona verecek. Ondan sonra içinde fareyi görünce var ya Saftirik uzun abi aşık olacak ondan sonra. Evet ben de bu arada hemen de ortadan kaybolacağım. Lan uzun oğlum burada lan, koşsana lan, yakala lan, ben koşamıyorum lan.
He.
Oğlum burada burada yakaladım yakaladım lan lan lan, tam tutuyordum kaçtı ya.
Usta. Niye kaşarmıyorsun? Yaşlandın işte bak, kabul et.
Oğlum ne alakası var lan? Uykum vardı biraz, öyle uyku ala anıma denk geldi. Yoksa onu var ya on kere yakalardım ben.
Usta pes et artık ya. Kız bana bakacak işte, sen çok yaşlısın ya.
Bu arkadaşlar süper bir kavga var aralarında.
Kıza da sürpriz yapacağım, midesine aşk göndereceğim.
<laughs> Birisine aşk göndermek ne demek ya Saftirik abi? Ana ha arkadaşlar ona kek pasta börek bir şeyler yapıyor ya. Ana yakala oğlum yakala, aferin lan bunu.
He, yakaladık, ne yapacağız bunu şimdi?
<clears throat> Oğlum bunu atalım lan, toprağa gömelim bunu, bahçeden dışarı atalım. Lan bu, bu lan tekme atıyor bu.
Dur ya. Aa!
Abi acayip tekme attım ya.
Ya yine tekmeyi ben yedim usta ya.
Aha pasta burada arkadaşlar, pastayı kes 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 kes. Elmalı turta. Hemen abi. Oo abi tam bunun renginde bir şey yapmamız lazım. Evet fareyi bunun rengine şey yapmamız lazım arkadaşlar. Ne yapacağız, nasıl yapacağız? Evet burada işimize yarayacak bir şey var mı? E, şu tuzakları mı alsak, ne yapsak? Ulan bunlar niye alınmıyor ya? Şu, ulan şu kapılar yüzünden şunları alamadım ya. Oo. Şimdi abi var ya ikisi de aynı şeyi düşünüyor arkadaşlar. Elmalı turta verip kızın kalbini çalmaya çalışacaklar. Ama bence var ya böyle saf şeye bücürük patron var ya, o kız ona bakmasın ya arkadaşlar. Bizim Saftirik abi saftır ya. Bir kız arkadaşı olsun ya. Hemen abi şunu şuradan kazalım abi. Aa burada toprak var abi. Heh, şu kasenin içine biraz toprak koyalım. Evet evet yakalanmamamız lazım abi. Çabuk çabuk olmamız lazım. Doldur doldur doldur. Anam tam pasta gibi duruyor lan. İçine biraz da çilek milek böğürtlen katsak var ya tam pasta. Anam geliyor. Lan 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 bu şey geliyor. Bücürük patron geliyor. Kaç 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 kaç. Lan Saftirik oğlum yakalayacağım onu var. Lan, lan yine kaçtı lan bu. Oğlum üst kata çıktı çabuk.
He? Üst kata mı geldi?
Aa! Ayağıma tuzak atmış bu var ya, bu hain var ya, onu yakalarsam var ya tuzakların içine atacağım onu ha.
Ya boş ver yakalamayı ya.
Aa yine bu, yine gördüm. Yine aynı yere atladı lan bu var ya, fare gibi kuş gibi lan bu.
Boş ver ya, enerjini harcama usta.
Anam, anam Saftirik abi de burada. Lan ikisi bana tuzak kurdu abi, hemen şuradan.
Usta ben de gördüm bak hiç peşinden koşmuyorum.
Oğlum lan kuş oldu uçtu lan sanki, bu nereye gitti?
Ha öyle bazen kuş alıyor. Kuş alıyor uçuyor.
Evet arkadaşlar ikisini tepeden izliyorum.
Bak yok gördün.
Şunlara bak, Saftirikler nasıl dolaşıyorlar. Şu toprak kafalara mı indirsem ne yapsam acaba? Yok ya.
Hem ben sana konuşmuyorum usta, küstüm.
Oğlum saçmalama, biraz mantıklı düşün lan. Ha, kız olsan sen kime bakarsın? Sana mı bakarsın bana mı?
Bana bakarım, gencim, uzun boyluyum, uzun burunluyum, yakışıklıyım, bıyıklarım var. Saçım da var.
<laughs> Bence var ya, bence haklı. Bence Saftirik abi haklı. Hem daha yakışıklı hem daha uzun boylu.
Hem de siyah body giyiyorum.
He, hem de siyah body giyiyor, doğru ya. Evet abi şunun içine. Anam yine lan lan bu bücürük patron yine mi? Oğlum seni üçüncü seferdir burada görüyorum. Sen nereye kayboluyorsun? Gel buraya lan çabuk lan çabuk çabuk lan Saftirik. Evet arkadaşlar üçüncü sefer kurtuldum var ya. Tekrar aynı yerden çıkıyor.
Ne oldu usta, sinirlendin, çocukla mı buluşuyorsun?
Abi abi.
He? Çocukla kafayı mı buldun usta? Sinirlendin mi? Kafanda takke var.
Lan sus lan. O benim takkam, en sevdiğim şapka bu benim.
Üstünde de yelek var. Dede gibisin aynı dede.
Hadi lan çok spor giyiyorum ben, saçmalama. Oğlum bak kovalıyorum hala, çabuk önünü kes oğlum. Arkadaşlar var ya, Allah'ım yarabbim var ya. Bu peşimi bırakmak, bırakmak bilmedi ya. Hemen abi şuna fake atmam lazım. Deminden mutfakta acayip bir onu trolledim ama yine peşimi bırakmıyor ya. Evet. Abi tekrar mutfağa dönmem lazım. Evet evet. Arkadaki işi yarım bırakmamam lazım abi.
Usta niye söylenip duruyorsun ya?
Farenin rengini değiştirmem lazım.
Yakalayamadı kızıyor ya.
Anam. Evet. Şimdi farenin rengini değiştireceğiz arkadaşlar. Toprak rengine. Evet, aynı toprak rengi yapmamız lazım ki. Dök abi üstüne dök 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 dök. Biraz çamurlu su oldu ama olsun. Oo bakayım rengine. <gasps> Tutturduk mu? Evet şimdi bunu hemen elmalı turtanın içine sokacağız. Hem de iyi, iyice koymamız lazım. Çabuk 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 çabuk. Çabuk olmam lazım. Hızlı olmam lazım. Hadi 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 oldu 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 oldu. Anam geliyor geliyor. Bücür patron geliyor geliyor. Oğlum bu ne yapıyor lan, mutfakta dolaşıp duruyor lan. Yakala lan şunu. Lan, lan saftirik oğlum bir yakala ya.
He planımı anladı benim, o da galiba kızın peşinde usta.
Evet arkadaşlar şu an bekliyorum, sonucu bekliyorum. Şimdi ne yapacaklar bakın.
Bak usta elimden bak, kaza çıkmasın, bu pastayı ben vereceğim. Ha.
Oğlum saçmalama, o pastayı bana ver bakayım. Bana ver.
Hayır ben yaptım, ben vereceğim usta, çok güzel.
Gel şunu dedim lan sana. Ee, lan sevgilim nasıl elimle yaptım sana turtayı.
Ay sevgilim deme bana. Aa bu ne?
Aa bu fare nereden geldi?
Fare! Alçaklar sizi. Aa, ustamı kandırdım.
Oğlum sen mi yaptın lan bunu?
Aa.
Lan var ya hain saftirik seni. Evet arkadaşlar acayip bir şakaladık bunları var ya. <laughs> Müthiş bir şakaydı ya. Bugüne kadar yaptığımız var ya en iyi şakalardan birisiydi arkadaşlar. Yeni hırsız kuzenler şakalarına görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.